Merhaba arkadaşlar. Bir doğrunun e, eksenleri kestiği noktayı bularak sorunun çözümüne başlayalım. Biliyorsunuz y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine sıfır koyuyoruz. Burada y eksenini kestiği noktalar e, doğruların ortak olduğu için, A noktası olduğu için iki doğrudan birini kullanabilirim. Ben bunu kullanacağım. Y eksenini kestiği nokta için biliyorsunuz x sıfır oluyor arkadaşlar. Bu x eşittir sıfırı yerine koyarsak burası sadeleşecek. Y eşittir altı. Demek ki burasıymış. Aynı altıyı buradan da yine x yerine sıfır yazarak bulabiliriz. Şimdi x eksenini kestiği noktayı bulacağım. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y yerine sıfır yazıyorum. Eşittir altı. üç x eşittir altı ve x eşittir iki. Demek ki B noktasının apsisi ikiymiş. Şimdi C noktasını bulalım. Y yerine yine sıfır yazacağız. X artı iki çarpı sıfır eşittir on iki. X eşittir on iki arkadaşlar. Bu durumda bir üçgenin alanı biliyorsunuz taban çarpı yükseklik bölü iki. Ama yükseklik her zaman üçgenin içinde olmak zorunda değildir. Bu tabana ait yüksekliğin A O olduğunu dikkatinizi çekiyorum. Yani taban burası, yükseklik burası oldu. Burası on ikiden, ikiden on ikiye kadar olduğu için on birim uzunlukta. O halde H'ın yüksekliğinin de sıfırdan altıya kadar olduğu için altı olduğunu görüyoruz. Alan on çarpı taban yani çarpı yükseklik altı bölü iki. Bu da otuz birim kare yapacak. Cevabımız Bursa.